Tarihçi, yazar Emrah Cilasun'la birlikteyiz. Emrah abi merhaba.
Merhaba.
Öncelikle sağlığın nasıl?
Gayet yerinde.
İyi görünüyorsun.
Gayet yerinde. Sağ ol.
Koşuyorsun falan da sen de.
Aynen.
Hı hı. Burada, parkta. Tabii şeyi koruyoruz. Bilmiyorum oradan nasıl görünüyor ama aramızda bir metre var. En azından Avusturya'daki sosyal distansa uyuyoruz yani. Orada 1 metre indiriyorlarmış 1 Mayıs'tan itibaren.
Öyle mi?
Önce genel olarak gündemi sorayım Emrah abi. Ne oluyor? Yani ne değişti? Biz en son konuştuğumuzdan bu yana işte fabrikalar açılıyor. Volkswagen açıldı 27 Nisan'da. Çin zaten Almanya'ya 25 milyon maske satmış bile. Ki orada doğdu virüs. Hiçbir şey değişmedi. Yani aşı bulunmadı. Değil mi? Yani bildiğimiz bir önlem alınmadı.
Evet.
Bütün riskler hala geçerli.
Evet.
Hiçbir şey değişmedi ama sanki bir şeyler değişmiş gibi hayat yavaş yavaş normale dönüyor. Nasıl değerlendiririz bunu?
Evet. Şöyle, geçenlerde Türkiye'de iktidara yakın bir iş adamı bir açık mektup kaleme aldı. Cüneyt Zapsu. Bu mektubunda dedi ki, şayet rakiplerimiz üretimi durdurmuş olsa dünyada, o zaman biz de üretimi durdururuz. Ama durum böyle olmadığı için bu sokağa çıkma yasaydı, bilmem neydi, bunu uzun süreli devam ettiremeyiz. Bunu yaptığımız takdirde bir, pazarlarımızı kaybedeceğiz. İki, rekabeti kaybedeceğiz. Şimdi burada kendi mantığı açısından, daha doğrusu üzerinde yükseldiği kapitalist üretim ilişkileri açısından çok doğru bir şey söyledi adam. Bu şu anlama geliyor. Kapitalizmin genel sloganıdır bu. Ya büyü ya öl. Yani şöyle bir lüksün yok senin. Abi dünya kadar param var artık, milyarderim, büyük tröstler bende. Dolayısıyla bir iki sene çalışmasam da olur, işletmesek de olur. Böyle bir lüksün yok. Çünkü dünya birçok kapitalle bölünmüş, sermayeye bölünmüş durumda ve bunlar tabii ulus bazlı kapitaller ama dünya çapında birbirlerine entegre oldukları için ve birbirlerini besledikleri için karşılıklı hem besliyorlar hem de birbirlerinin ayaklarına çelme takıyorlar. <laughs> Şöyle bir lüksleri yok. Falanca üretimi durdurdu, o zaman ben de durdurayım. Bunu yapamaz. Allah fırsat mı fırsat. O durdurdu, o zaman ben ön alayım. Hareket noktası bu olacaktır. Şimdi buradan şuraya gelmek istiyorum. İster bu dünyada çok gelişmiş kapitalist ülke olsun, isterse bu dünyada en az gelişmiş kapitalist ülke olsun. Mesela neresi diyelim? Sierra Leone. Hepsi bu sisteme entegre oldukları için, dünya çapındaki bu kapitalist emperyalist sisteme entegre oldukları için böyle hareket etmek zorundalar.
Suyla kahve geldi abi.
Evet.
<laughs> Cengiz sağ ol.
Çok sağ olasın.
<laughs>
Dolayısıyla böyle hareket etmek zorundalar. Ha, bu şimdi somutta ne anlama geliyor onu konuşalım. Bu somutta şu anlama geliyor.
Hı hı.
En gelişmiş kapitalist ülkede insan merkezli davranıldığı söyleniliyordu ya hani. Ay ne güzel işte korona bize bulaşmadı, çok iyiyiz, iyi götürüyoruz falan filan diye. Ki hangi ülke olursa olsun. İş öyle bir noktaya geldi ki şimdi sermaye bastırıyor. Ve diyor ki korona öldürüyor anladık ama öte taraftan biz de ölüyoruz. Bu duruma müdahale etmek zorundayız.
Biz sizin yaşlılarınızdan önemsiz miyiz? Değil mi?
Mesela.
Az önce bize bir Alman teyze şey dedi. Maskeleriniz nerede dedi.
Evet.
Hani maske korumuyordu? Yani <laughs> Allah Allah.
Evet.
Maske korumuyordu. Maske takmayın deniyordu. Ya ne değişti yani?
Tabii şöyle bir sorun var. Onu da söylemek lazım. Şimdi dünya, Bu da direkt kapitalizmle alakalı bir şey. Mesela bu koronavirüsü esnasında biz şimdi ne öğrendik? Aşı yok. Bu virüse karşı aşı yok. Hatta Türkiye'de bazıları diyordu ya, bu iş aşı sanayine yarayacak, aşı endüstrisine yarayacak, ilaç endüstrisi bilmem ne olacak, işte falancalar bu virüsü çıkardılar falan diyorlardı ya.
Aşısı hazır bile.
Ha gibi.
Hatta kendilerine yaptılar bile.
Falan, değil mi? Şimdi burada biz neyi öğrendik? Meğerse ilaç sanayi yıllarca paraları kozmetiğe yatırmış. Aşıdan parayı gelmiyor çünkü. Aşı para getirmiyor. Getirmediği için buraya yatırım yapmamışlar. Şimdi yandı gülüm keten helva. Allah abi bir hemen acele aşıyı bulalım ki çark dönmeye devam etsin.
Başka bir şey satamıyorlar şu an.
Tabii.
Ben şeye de şaşırdım abi. 1014 araştırma var şu an aşıyla ilgili.
Evet.
Az değil mi?
Az tabii. Az tabii ama bu aynı zamanda şunu da gösteriyor. Bilgi birikimleri nerelerde, tıp bilimi alanında nerelerde görece dünyanın başka yerlerine nazaran daha fazla yoğunluklar var.
Tabii.
Bu işle kimler uğraşıyor? Anlatabiliyor muyum? Mesela şimdi ahkam kesmeyeyim ama bilmiyorum. Mesela viroloji ve biyoloji dallarında dünyada ne kadar öğrenci yetiştiriliyor?
Türkiye'de virolog yok galiba.
Bir tane vardı benim bildiğim kadarıyla.
Bir tane ben.
O da KHK'lı mıymış neymiş, adamı atmışlar görevden.
Mesela ya şimdi Almanya'da herkesin Lieblingsviroloğu var.
Şimdi aldılar onu tekrar.
Yani en sevdiği viroloğu var.
Evet.
İşte benim viroloğum şu, benim viroloğum bu diye böyle herkes onun podcastlarını takip ediyor.
Evet.
Almanya buna hani nispeten hazır yani. Demek ki bir virolog yetiştirmiş.
Tabii mesela işte şeyi konuşuyoruz. Neyi? Robert Koch Enstitüsü'nü değil mi? 150 senelik bir enstitüden bahsediyoruz. Yani bunun bir tarihçesi var.
Zaten bu koronavirüsün yani adını da koyarak, yani Covid-19 değil de koronadan kaynaklı işte onun mutasyona uğramış bir halinin dünyaya bela olacağını rapor etmişler. Bundestag'a da yapmışlar bunu zamanında.
Evet, şimdi orada zurnanın zırt ettiği noktaya geldin. Yani birinci sorunla alakalı. Bu rapor yayınlandığında yine komplo teorisyenleri dünya çapında gördünüz mü? Bakın Almanya meğerse bu olayı biliyormuş falan diye lanse ettirdi. Peki biz ne öğrendik şimdi? Ne çıktı ortaya? Evet, bu rapor 2016 tarihli. Gizli saklı değil. Alenen yayınlanmış. Raporun yayınlandığı gün Robert Koch Enstitüsü'nün yaptığı basın toplantısına sence kaç tane gazeteci katılmış? Haberin var mı?
Zorla gitmiştir birkaç tane.
3 tane. 3 tane gazeteci ilgi duymuş bu rapora. Ve bu rapor aynı zamanda Federal Alman hükümetine de verilmiş. Ve hükümet, ha tamam ya böyle bir virüs, tavır bu. Şimdi geçenlerde İngiltere'de The Guardian yayınladı. Yine hemen hemen aynı tarihlerde İngiltere'de de bu rapor yayınlanmış. Yani buna benzer bir rapor. Anlatabiliyor muyum? Başka bir şey daha söyleyeyim. Şimdi geçenlerde öğrendim. Bu senenin Ocak ayında Hırvatistan Sağlık Bakanı Avrupa Birliği Sağlık Bakanları toplantısında bu meseleyi gündeme getirmek istemiş. Ve bu mesele engellenmiş.
Abi,
Kimin tarafından? 10 puanlık uzman sorusu. Hadi bil bakalım.
bir ülke mi?
Direkt komisyon yani Avrupa Birliği Komisyon Başkanı von der Leyen tarafından.
Eski Alman Savunma Bakanı.
Aynen. Yani anlatmak istediğim şu. Yani Burada belirleyici olan başka ögeler var. Anlatabiliyor muyum? Yani sen dünya çapında işte sermaye ihracınla uğraşırken, ondan sonra kendi iç krizlerinle uğraşırken, başka sorunlarla ve dertlerle uğraşırken, Suriye, Muriye bilmem ne, göçmenler, şunlar, bunlar, Akdeniz'de bilmem ne falan, Libya falan, bir sürü sorun var. Şimdi bu sorunlarla uğraşırken abi nereden çıktı bu Covid-19, getirmeyin lan bunu gündeme diyor. Ama ne zaman ki ateş bacayı sarıyor, değil mi?
Hı.
Ondan sonra bu sefer panik havası.
Peki abi şimdi geldiğimiz noktada aşı yok, maske var.
Evet. Evet.
<laughs> İlk başta söyledikleri.
Ha, onu söyleyecektim, pardon. Bu alanda yetiştirilen insan sayısının azlığı, bu virüs hakkındaki bilgiler de hakikaten çok az. Dolayısıyla başlangıçtaki o maske tak takma bilmem ne falan filan, o ancak zamanla el yordamıyla öğrenile öğrenile ortaya çıktı.
Şu anda maske lazım.
Evet. Bizim şu anda takmadığımız maske gerekiyor. <laughs> Doğru.
Açık havada takmak zorunda değiliz ama.
Değiliz tabii de.
Kapalı.
Evet.
Ya Almanya'da artık Berlin'de dün karar verdi. Yani mecbur kaldı.
Evet.
Her yerde kapalı alanlarda maske takılması mecburi.
Evet.
Maske bulunabiliyor Almanya'da. Yani devlet de dağıtıyormuş askeriye.
Evet. Evet.
10 milyon 300 bin maske gelmiş Çin'den. Şimdi toplamda 25 milyon olacakmış. Mesela Saarland eyaleti 5 milyon dağıtmış falan. Ama tabii burada yani maske bulunabildiği için hani devlet ev ev ya da işte mesaj atmıyor git şu eczaneden al diye falan.
Evet.
Yani abi ben şimdi yani genel olarak bizi izleyenlere ya da benim için de ya da hani belki sen de kendi zihninde toparlamak için birazcık bu konuyu konuşmak istiyorum.
Evet. Evet.
Hiçbir şey değişmedi değil mi abi?
Değişmedi. Şöyle bir sorun var Şafak. Benim çok sevdiğim bir laftır. Hayatta her şeye çalım atabilirsin. Numara çekebilirsin. Tamam mı? Fakat gerçeğe çalım atamazsın.
<laughs> Bunu bir Twitter kullanıcısı çalmış.
Öyle mi?
Şey yazmış. Ronaldo'ya çalım atamazsın.
Ha, öyle mi demiş? Evet.
<laughs>
Yani gerçeğe çalım atamazsın. Ne demek istiyorum? Mevcut kapitalizm bu dertleriyle ve sorunlarıyla birlikte bu meselenin üstesinden gelemez, çözemez bunu. Ha şöyle çözer. Tabii ki bir takım önlemler alacaktır. Tabii ki bu virüste bir İspanyol gribi nasıl gittiyse gidecektir. Ama giderken de bayağı bir insanın canını yakacaktır. Bak biz şimdi konunun etrafında konuşuyoruz. İkinci dalga geliyor. İkinci dalga gelirken insanlar şimdi bak açık konuşalım. Kitabın ortasından konuşalım. Geçenlerde Türkiye'de 10 Nisan'da sokağa çıkma yasağının kepazeliğini, rezilliğini gördük değil mi?
Hı.
Yani millet, hatta bilim kurulu üyesi bir kadıncağızın söylediği gibi aylardır yapılan, kürekle yapılan çalışmanın üstüne çığ düştü değil mi? Çok güzel bir anlatımdı bu.
Çok güzel.
Bak şimdi Almanya'da biz yaklaşık 1,5-2 aydır sosyal mesafe, maske, bilmem ne, kapanma, ay çok disiplinliyiz, ne güzel de götürüyoruz, işte ölü sayısı az, şey bilmem ne falan filan dedik değil mi? Dedik. Şimdi üretimin tekrardan başlamasıyla birlikte, normal hayatın tekrardan başlamasıyla birlikte, şimdi ikinci dalganın olasılığı, tehlikesi biliniyor, bekleniliyor dünya çapında ve Almanya'da da ve bundan endişe ediliyor. Onun için mesela yöneticilerin bazıları diyor ki ya anlıyoruz sermayemizin ihtiyacı var bu tip konulara ama acaba biraz fazla mı acele ediyoruz? Çünkü siyasi sorumluluk sende, yani düşünebiliyor musun? Senin siyasi sorumluluğun altında 20 milyon kişi ölecek veya 15 bin kişi ölecek veya 50 bin kişi ölecek.
Hı. Tabii.
Yani neyse.
Avusturya'da 15 Mayıs'ta restoranlar, 29 Mayıs'ta oteller açılıyor.
Evet. Evet. Evet.
Tekrar soruyorum. Ne değişti? O zaman niye kapattın?
Aynen.
Neye kapattın yani? Bir millete öğretmek için mi yani?
Aynen.
<laughs>
Aynen. Şimdi buradan İspanyol gribiyle bir bağlantı kurmak istiyorum. 1918'de Mart ayında İspanyol gribi başladığında millet o günün şartlarında, ki unutmayalım savaş daha yeni bitti, bitmek üzere.
Tabii. Hatta o bitirdi diyorlar.
Onun da etkisi oldu. Oldu ama esas o değil. Gerçeği söylemek gerekirse 1917 Ekim devrimi, Bolşevik devrimi resmen su sıktı. Bunların bütün planlarına su sıktı. İki tarafında, iki cephenin de.
Bu herhalde ayrı bir video konusu.
Ayrı bir video konusu. Şimdi ama benim anlatmak istediğim şu. Mart ayında başladı bu virüs, bu salgın.
O da şeye benziyor. İlk Aralık'ta Amerika Birleşik Devletleri'nde bir vaka, sonra İspanya'da Mart'ta yayılıyor falan.
Aynen. Aynen. Aynen öyle. Şimdi Mart ayında yayılıyor. Ondan o günün şartlarında biraz önlem önlem bir şeyler yapmaya çalışıyorlar falan. Ne zaman pik yapıyor? Tepe.
Ekim, Kasım.
Aynen. Ondan sonra millet bir daha rehavete kapıldı. İkinci büyük dalgayı ne zaman yediler? Bir sene sonra. Bu pandemi böyle 3 ay kapandık çıktık hadi hallettik bitti.
Bir de abi bir şey daha.
Bununla hallolacak bir şey değil.
Bu İspanyol gribinde semptomlar kendini hemen gösteriyormuş.
Tabii bunun tabii.
Yani kapan ertesi gün yatıyor. Bunda öyle de değil. 14 gün dağıtıyorsun falan.
Başka bir problemimiz daha var. Hiç kimsenin konuşmadığı, üzerinde düşünmemiz lazım. Geçenlerde Türk Tabipler Birliği'nden Covid-19 inceleme grubundan Cavit Işık Yaşar diye bir uzmandan dinlemiştim ben. Diyor ki bakın diyor domuz gribi bir pandemiydi. Domuz gribiyle Covid-19 arasındaki süre ne kadar? 10 sene. Yani biz daha 21. yüzyıla gireli şurada, şunun şurasında daha 10 sene geçmiş. 10 sene içerisinde biz iki tane pandemi yaşadık. Yani insanlık iki pandemi yaşıyor.
Hı.
1918 pandemisiyle domuz gribi arasındaki süre neredeyse bir 90 sene.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi İspanyol gribiyle Covid-19 arasındaki süre 100 sene. Domuz gribiyle Covid'in arasındaki süre 10 sene. Yani gittikçe süreler kısalmaya ve daralmaya başlıyor.
İspanyol gribinin çözümü ne kadar sürdü abi biliyor musun? Yani ne zaman sonra aşı bulundu?
Yani benim bildiğim kadarıyla 20'lere gelindiğinde artık iş bitmişti.
2 sene sonra.
Evet ama sonuç 50 milyon ölü.
Dünya nüfusunun %15'i, 10'u 15'i o zaman hayatını kaybetmiş.
Evet, evet.
Burada da abi Fransa'da yakalananların %15'i ölüyor.
Tabii.
<laughs> Yani gerçekten biz haberleri nereden izliyor mesela benim annemle babam bilmiyorum. Konuşuyorum onlarla, umurlarını artık gitmeye gelmeye falan başladılar. Çünkü o senin dediğin şey oldu yani. Üretim başladı. Hayat normale yani o sermaye bastırıyor belli ki.
Tabii.
Normale dönünce onlar da dönüyor. Şimdi yani bir telefonla hayatı kararabilir insanın.
Şimdi ben sana bir...
Şöyle oluyor olay. Baba nasılsın?
Oğlum ateşim var. Bitti. Bu kadar ya, bu kadar yani.
Aynen. Tabii.
Şimdi senin teorik bilgilerini pratiğe döküyorum ben de.
Tabii tabii doğru. Şimdi ben sana daha absürt bir şey söyleyeyim. Almanya'da futbol endüstrisi çok feci derecede bastırıyor. Başlayalım diye. Seyircisiz başlayalım diye.
Hı hı.
Seyircisiz başlamak ne demek biliyor musun? Ben bilmiyordum, ben de öğrendim. Stadyumda iki birinci lig takımı bir araya geldiğinde seyircisiz en az 100 kişi bir araya geliyor.
Şey takım falan.
Oyuncular, orta hakem, yan hakem, menajer deniliyor ki tamam siz o zaman başlayın bu işe. Fakat mütemadiyen test yapılsın. Mütemadiyen test yapılsın demek bu 100 kişiye test demek. Alman birinci liginde kaç takım var?
18 mi?
Aynen. 18 çarpı 100 ne yapar?
1800.
1800 kişiye mütemadiyen test yapılacak. Ne için?
Gol falan atarlar izleriz abi.
Hayır. <laughs> Şunun için. Nasıl bir futbol endüstrisi diyoruz. Bunun arkasında nasıl bir buram buram kıran kırana kapitalizm var biliyor musun? Televizyon şirketinden tut, reklam firmalarına, reklam firmalarından tut, futbolcunun transfer ücretine, yok bilmem nesine.
Tabii. Zaten Kulüpler Birliği bastırıp şeyden para aldı Sky'dan.
Aynen.
Almanya'da. <laughs> Yani ilk işleri o olmuştu falan.
Aynen. Aynen. Şimdi onun için yani görüyorsun o boşuna söylenmiyor. Yani o sakallı Karl Marx'ın söylediği <laughs> sermayenin ruhu kar ruhudur lafını boşuna söylemiyor adam. İnsan merkezli değil orada.
Hı hı. Şimdi abi yarım saatte tutuyoruz ya genelde videoları.
Evet, evet,
Şimdi diyecekler ya bu solcular yine bir sürü sorun sorun sorun.
evet.
Son olarak şey diyeyim. Çözüm.
Çözüm şu. Yani bu şeyin, bu mezbelenin reforme edilmesi mümkün değil. Reforme edilmesi mümkün değil. Yani ur varsa, anlatabiliyor muyum? Alınması lazım o urun. Onun için hiç karnımızdan konuşmaya gerek yok. Hiç ima etmeye gerek yok. Yani devrim denildiği zaman bu köklü, olduğu gibi köklü bir değişimden bahsediyorsun. Buna ihtiyaç var. Bu köklü değişim olmadığı müddetçe insanlığın hali harap. Hakikaten acı bir durum bu.
Ya çok açık ortada zaten. Türkiye'deki sayılara güveniyor musun abi?
Hayır ama Türkiye'de güvenmediğim gibi dünya çapında da verilen sayılara güvenmiyorum. Yani herkes kendi meşrebince bu sayılarla, bu rakamlarla oynuyor. Mesela Türkiye'den şunu duyuyorum. Mesela ben gittim hastaneye, yakınımın cenazesini alacağım. Soruyor bana hastane yetkilisi. Covid-19 mu yazalım yoksa doğal ölüm mü yazalım? Bunu niye soruyormuş biliyor musun? Ben bilmiyordum. Meğerse gayet arkeolojik bir biçimde eğer Covid-19 yazarsam maskelerle, kireçlerle, bilmem nelerle, bir sürü önlemle falanla filanla cenaze gömülecek.
Hmm.
Bir müddette daha morgda tutulacak. Eğer Covid-19 demeyip de doğal ölüm dersem böylece bundan kurtulmuş olacağım.
Kalp. Yani mesela bizde bakıyoruz ölüm oranına Rusya ile birlikte en düşük oran. Rusya ile birlikte ama.
Evet. Ben daha dün başka bir düşük yer duydum. Orban, Macaristan, 400 kişi.
Ha, mesela.
Ya gel de gülme buna.
Yani Çin'den gelen veriler ne kadar doğru olabilir?
Demin söylediğim gibi katiyen doğru değil.
Mesela Süddeutsche Zeitung, değil mi? Süddeutsche Zeitung bir makale yayınladı, bir araştırma.
Katiyen doğru değil. Evet.
Wuhan'da 3500 kişi öldü demiş Çin.
Evet.
Önce 2600 sonra 3500'e çıkarmışlar. Süddeutsche Zeitung diyor ki oradaki gazetecilerin saha araştırmasına göre 46 bin kişi öldü diyor.
Abicim buna Şafak'cığım buna gerek yok.
10 katı daha fazla yani.
Mantık çalıştırmak bile yeterli. Mantık. Abi bu ülke, bu bahsettiğimiz Çin ki bence kapitalist emperyalist bir ülkedir Çin. Hiç sosyalizmle falan filan alakası olmayan saçma sapan bir ülke yani. Mao ile falan hiç alakası yok. Hiç kimse bunu iddia etmesin. Türkiye'de bunu iddia eden böyle salaklar var. Yani nasyonel sosyalistler falan var da hiç alakası yok. Ama şunu söyleyeyim. Bu Çin, bu kapitalist emperyalist Çin bir sürü çakma malı üretiyor mu? Ya çakma malı üreten devlet niye çakma rakam vermesin ki? Ama verebilir yani hiç.
O zaman şöyle diyebiliriz. Rakamlar da Çin malı.
Aynen. Rakamlar da Çin malı diyebiliriz yani.
Ama ben videonun adını Ur koymak istiyorum abi.
Tamam.
Ur nokta. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Emre abi çok teşekkür ederim. Yine gelip bütün böyle gündemin havasını aldım ve gidiyorum. Kendinize iyi bakın.